Sevgili dostlar, hepinize günaydın. Umuyorum gününüz çok güzel başlamıştır. Bugün Şevket Göcen'le Tekamül Yolculuğu köşesinin konusu kahvenizin tadına varın. Çok sevdiğim bir hikaye var arkadaşlar. Bir grup yeni mezun kariyer yolunda ilerleyen genç eski üniversitelerindeki hocalarını ziyarete giderler. Sohbet sonunda işin ve hayatın stresinden şikayet etmelere döner. Bu arada profesör misafirlerine kahve ikram etmek ister ve mutfağa gider. Daha sonra yanında büyük bir termos, içinde kahve, porselen, plastik, cam, kristal olmak üzere değişik tarzda ve ucuz görünenden pahalı hatta çok özel olanlara kadar değişik kahve fincanlarıyla, bardaklarıyla gelir. Herkes bir bardak seçince profesör şöyle der. Fark ettiyseniz tüm pahalı görünen bardaklar alındı ve geriye ucuz görünümlü sade bardaklar kaldı. Kendiniz için en iyi olanı istemeniz son derece normal ama bu sizin stresinizin ve problemlerinizin kaynağı aslında. Emin olun ki bardağın kendisi kahvenin kalitesine hiçbir şey katmaz. Çoğu zaman sadece daha pahalıdır ve hatta bazı durumlarda içtiğimiz şeyi de saklar. Hepinizin aslında istediği kahveydi, bardak değil. Ama bilinçli olarak en iyi bardaklara yöneldiniz ve sonra birbirinizin bardağına bakmaya başladınız. Şunu bir düşünün. Hayat kahvedir, iş, para ve toplumdaki statünüz de bardaklardır. Onlar hayatı tutmak için sadece araçlardır ve seçtiğiniz bardak yaşadığımız hayatın kalitesini belirlemediği gibi değiştiremez de. Bazen sadece bardağa odaklanmak Allah'ın sunduğu kahvenin tadını çıkarmayı unutturur. Kahvenizin tadına varın. Ve şöyle bitirir. En mutlu insanlar her şeyin en iyisine sahip değillerdir. Sadece her şeyin en iyi şekilde tadını çıkarırlar. Bitirirken ben de şunu ekleyeyim. Arkadaşlar, her şeyin en iyisini istemekte bana göre hiçbir problem yok. Ama buradaki profesörün dediği gibi bunu yaparken de hırsla yapıp bir şeyleri görmezden gelmek, bir şeyleri unutmak değil, kahvenin ya da hayatın tadını çıkarmak. Yolculuğa odaklanmak çok ama çok önemli. Yarın görüşmek dileğiyle. Hepinize selamlar, sevgiler.